Merhaba, bu videoda Adisyo'da müşteri tanımlama işlemleri nasıl yapılır birlikte inceleyelim. Paket sipariş ve açık hesap çalışan işletmeler için müşteri bilgilerinin tutulması büyük önem arz etmektedir. Adisyo'da müşteri tanımlama işlemini iki şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İlk yöntem, tanımlamalar müşteriler sayfasında ekle butonunu kullanarak zorunlu alanları doldurduktan sonra müşterileri sisteme kaydetmektir. Bu alanda müşterinize bir açılış bakiyesi tanımlayabilirsiniz. Adres tanımlamak isterseniz ise yeni adres ekle butonu yardımıyla adres ekleme işlemlerini tamamlayabilirsiniz. İkinci yöntem ise sipariş ekranında yer alan müşteri seç ikonuna tıklayıp açılan ekranda yeni butonunu kullanarak yine zorunlu alanları doldurarak müşterinizi kaydedebilirsiniz. Müşteriler ekranında toplam müşteri sayısı, toplam açık bakiye gibi detayları listeli bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Müşterilerinizi Excel formatında bilgisayarınıza indirebilir veya Adisyo müşteri tanım şablonuna uygun bir biçimde bilgisayarınızda bulunan müşterilerinizi Adisyo'ya aktarabilirsiniz. Müşteri arama alanından hızlıca müşterilerinizi bulabilir, filtreler alanı ile sadece borcu olan ya da sadece açık hesap müşterilerinizi filtreleyebilirsiniz. Bir müşterinizi açık hesap müşterisi olarak ayarlamak için sadece açık hesap müşterisi kutucuğuna tıklamanız yeterli olacaktır. Bir müşteriniz ile ilgili tüm detayları görmek için müşteri kartını açmanız yeterlidir. Müşteri detay ekranında ilgili müşteriye ait aktiviteler, adisyonlar ve geçmiş ödemeler detaylı bir şekilde listelenmektedir. Ayrıca bu alandan müşterinin adres, telefon gibi kişisel bilgilerini düzenleyebilirsiniz. Yine açık hesap müşterisi parametresini de bu alandan açıp kapatabilirsiniz. Müşterilerinizin bakiyesi ile ilgili düzenleme yapmak için bakiye güncelle butonunu kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra müşterileriniz ödeme yaptığında bu ödemeyi ödeme al butonunu kullanarak sisteme kaydedebilirsiniz.
Bu videoda müşteri tanımlama işlemleri nasıl yapılır birlikte inceledik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.